Bize birçok konuda aslında çok ilginç fotoğraflar verdi. Bu yasanın hazırlanması, geçmesi bize hem iktidarın hem de muhalefetin Türkiye'de nasıl bir zemin üzerinde yer aldığını gösterdi. Öncelikle iktidardan başlayacak olursak biliyoruz ki bu yasa aslında Devlet Bahçeli'nin istediği bir yasaydı ve Devlet Bahçeli'nin de en çok Alaaddin Çakıcı'yı kurtarmak için bunda ısrar ettiğini biliyoruz. Daha önce bir denedi ancak Erdoğan direnç gösterdi, bir baktı, yokladı ve sonra vazgeçti, bunu iptal etti, girmedi o işe. Ama şimdi koronavirüs salgın vesilesiyle onu bir gerekçe yaparak cezaevlerindeki doluluğu göstererek, ki böyle bir doluluk olduğu baki doğru, ama bu vesileyle Bahçeli'nin daha önce onay vermediği önerisine Erdoğan bu sefer destek verdi. Erdoğan'ın bu desteği çok da gönüllü vermediğini anlamak mümkün ama buna mecbur oldu. Bu mecburiyet işte bize aslında Türkiye'deki iktidar yapısını gösteriyor. Artık Erdoğan tek başına kendi gücüyle, kendi partisiyle, kendi tabanıyla ülkeyi yönetebilen bir lider değil. Uzun zamandan beri böyle. Bunu aslında kendisi yaptı. Başkanlık sistemine geçirerek ülkeyi %50 artı bir oy şartını dayatarak kendisi hep başkalarına muhtaç oldu ve bu ihtiyacını karşılamada da en gönüllüsü Devlet Bahçeli ve MHP oldu. Şu aşamada örneğin bu yasayı geçirmede MHP yeterli olabiliyor ama yapılacak bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde MHP'nin desteği yetecek mi? Açıkçası hiç emin değilim. Ama bu bize gösteriyor ki bu yasa esas olarak Erdoğan'ın ne kadar MHP'ye ve Devlet Bahçeli'ye tabi olduğunu, ona ihtiyacı olduğunu, onunla bir zıtlaşmaya girmek istemediğini ve giremeyeceğini bize gösteriyor. Aslında Süleyman Soylu olayı da bir bakıma böyleydi. Süleyman Soylu kişisel bir çıkış yapmış olabilir. Erdoğan'ın kal demesine rağmen istifa ederken kendisine iktidarın diğer ortağı olan Bahçeli'nin sahip çıkacağını da tahmin etmiş olabilir. Belki de bu konuda bir bilgisi de vardı. Soylu'ya Erdoğan'ın daha önce benzer olaylarda gösterdiği tavrı göstermemesi, onun istifasını kabul etmemesi, bu meydan okuyuşu bir şekilde geçiştirmesi de aslında Erdoğan'ın nasıl tek başına ayakta duramadığını, iktidarda kalamadığını bize gösteriyor. Burada eğer Soylu olayında başka bir tavır alsaydı, MHP ile olan ilişkisi ciddi bir şekilde zedelenebilirdi. Zaten çok zor bir süreçten geçiyoruz. Tüm Türkiye geçiyor. Zaten ekonomik kriz vardı. Bir de üstüne bu salgın krize eklenince Erdoğan çok ciddi bir şekilde sıkışmış durumda. Her ne kadar kamuoyu araştırmaları, örneğin Metropol'ün anketinde de gördük, Erdoğan'a onay yükselmiş olsa da bu onun şahsından ziyade böyle kritik zamanlarda dünyanın her yerinde olduğu gibi insanların otorite etrafında kenetlenme, toparlanma arayışını gösteriyor ve Erdoğan şu haliyle bu krizi MHP'ye rağmen, MHP'nin desteği olmadan sürdürebilecek bir durumda değil. Sadece bu krizi değil, iktidarını sürdürebilecek durumda değil. Şimdi burada çok ilginç bir başka husus var. Alaaddin Çakıcı açık bir şekilde Erdoğan'a tavır almış, hakaret etmiş, meydan okumuş birisi. Bildiğimiz Recep Tayyip Erdoğan, Karadenizli, Kasımpaşalı, şu ana kadarki tavırlarından, üslubundan da biliyoruz. Normalde böyle bir şeyi sindirebilecek, bunun altında kalacak bir kişi değil. Siyasetçiyi bir kenara bırakın, kişi değil. Ama esas olarak Çakıcı'yı çıkartmak için düşünülmüş bir tasarıya evet demiş olması da ayrıca altını bir kez daha çizmemizi gerektiriyor. Erdoğan ne oldu, ne yaptı? Yasa çıktıktan sonra bir video yaptı ve video hemen Anadolu Ajansı aracılığıyla duyuruldu, Cumhurbaşkanlığı aracılığıyla duyuruldu. Açıkçası o videoda bir yerlerde bir şeyler söyler diye bekledim. Son bir beklenti. Tam tersine Erdoğan bu yasaya sahip çıktı ve bu yasanın topluma geri kazandırma, mahkum olmuş kişilerin topluma geri kazandırmasında önemli bir rol oynayacağını söyledi. Bu böyle mi olacak? İnşallah öyledir diyelim. Ama daha şimdiden örneğin Alaaddin Çakıcı ile Sedat Peker arasında gidip gelen mesajlar tabii doğrudan değil. En son Sedat Peker'in doldurduğu video hiç de bir şeylerin kapandığını göstermiyor. Çıkanlar ve çıkmayıp devlet garantisi altında içeri girmemiş olan muadilleri arasında önümüzdeki dönemde bir takım başka kapışmalarda pekala yaşayabiliriz. Yani bu düzenlemenin burada insanları topluma kazandırma gibi bir fonksiyonu olacağını söylemek özellikle öne çıkan bazı isimler babında baktığımız zaman onların hayat tarzlarını değiştireceklerini, meşgalelerini değiştireceğini düşünmek çok fazlasıyla iyi niyetlilik olacaktır. Şimdi Çakıcı'nın Erdoğan'la olan meselesini vurguladım. Ona doğrudan cephe almış birisi olduğunu vurguladım. Bu bence önemli. Ama Erdoğan bunu bir şekilde sineye çekti. Ama öte yandan biliyoruz ki bu infaz yasasının en çok mağdur ettiği kişilerin önemli bir kısmı bu paketin içerisine girmediyse burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın doğrudan dahil olduğunu düşünmek için herhalde kahin olmak gerekmiyor. Örneğin bir Ahmet Altan'ın, örneğin bir Osman Kavala'nın, Selahattin Demirtaş'ın, bir Mümtazer Türköne'nin ve diğerlerinin birçoklarının, HDP'lilerin, HDP'li belediye başkanları, parti yöneticileri, milletvekillerinin, mesela bir İdris Baluken'in ki meclisteki görüşme sırasında ölsün mü yani dendiği zaman ölsün cevabının verildiğini de biliyoruz AK Parti sıralarından. Bu kişilerin içeride kalması tamamen anayasanın eşitlik ilkesine aykırı bir şekilde bir kesim insanı bırakıp bir kesim insanı devlete karşı işlenen suçlar kapsamında tutmak Erdoğan'ın burada bir kişisel inisiyatif olduğunun çok bize net bir şekilde gösteriyor. Halbuki bu hareket, Erdoğan'ın da içinde olduğu hareket, örneğin Rahşan Ecevit'e istinaden Rahşan Affı denen af tartışmalarında, infaz yasası düzenlemesi tartışmalarında da çok ciddi şu pozisyon almıştı. Devlet ancak kendisine karşı işlenen suçları affeder, bireye karşı işlenen suçları affetmek devletin haddi değildir demişlerdi. Ama bu düzenlemeye baktığımız zaman tamamen kişiden kişiye işlenen suçlar kapsamda devlete karşı işlendiği varsayılan suçlar, işlenen suçlar diyemiyorum. Çünkü birçok kişinin, gazetecinin, aydının, siyasetçinin bir suç işlediğini asla düşünmüyorum. Burada tamamen muhalif olmaları, AK Parti ve Erdoğan iktidarının önünde engel çıkarttıkları için kendilerine suçlar yaratıldığını biliyoruz. Ama böyle bir ayrımı özel olarak yaptıklarını biliyoruz. Bu da tabii ki çok ciddi bir şekilde terimle söyleyecek olursak ontolojik bir kopuş, bir sapma. Yani bu hareketin kendisinin, AK Parti hareketinin geldiği geçmişinden tam anlamıyla bir kopuşu bize gösteriyor. Bu artık bize aynı zamanda AK Parti ve Erdoğan iktidarının tamamen bir klasik sağ milliyetçi, hatta aşırı sağ milliyetçi bir pozisyona doğru seyrettiğini gösteriyor infaz yasası. Dolayısıyla infaz yasası getirdiği çok büyük eşitsizlik, haksızlık, hukuksuzluk bir yana aynı zamanda bize iktidarın ne derece kırılgan bir yapıda olduğunu, Erdoğan'ın iktidarını uzatmak için normalde asla yapmayacağını düşündüğümüz şeyleri yapmak durumunda ve zorunda kaldığını gösteriyor. Muhalefet peki ne yapıyor? Muhalefet ne yapıyor? Bugün Çiğdem Toker'in yazısına baktığınız zaman görüyorsunuz. 51 red. Mecliste oturum oluyor ve bakıyoruz 51 red. Detaylara bakalım. 139 sandalyesi bulunan CHP'den 18 red. 19 katılım olmasına karşın bir milletvekili elektronik oylamada yanlışlıkla kabul tuşuna basmış. 61 sandalyesi bulunan HDP'den 24 red. 38 sandalyesi bulunan İYİ Parti'den 8 red. Bir kişi daha var, o da bağımsız milletvekili Cihangir İslam. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. 51 red. Neden? Çok basit. Çiğdem de onu söylemiş. Nasıl olsa geçecekti bu yasa. Ne yapalım? Gitsek ne olacaktı? Neyi değiştirebilirdik? Bu perspektif, bu yaklaşım Türkiye'nin çok ciddi bir şekilde bir muhalefet sorunu olduğunu ve muhalefet dediğimiz zaman da sadece ana muhalefet değil aslında hepsinin sorunu olduğunu gösteriyor. Şimdi HDP'liler en çok şikayetçi olan haklı bir şekilde, çünkü çok sayıda arkadaşları cezaevinde, 61 sandalye 24 red. Her birinin kendince haklı bir takım gerekçeleri olabilir. Salgın dönemindeyiz vesaire. Ama bu tür oylamalar tarihi oylamalardır. Tarihe geçer ve hani derler ya savaşla ilgili savaşta ne yaptın baba diye çocuk sorarmış. Bu oylamada ne yaptınız? Bu oylamada tabii ki grup adına konuşanlar var. Çok ciddi sert çıkışlar yapıyorlar. Saatlerce komisyonlarda sabahlayanlar var. Gerçekten çok büyük gayret gösteren milletvekilleri var. Hepsi çok takdire şayan hareketler yaptılar. Ama topladığınız zaman HDP milletvekillerinin kaçıydı? Tekrar bakalım. 61 sandalyeden 24'ü, yani 37 kişi yok. CHP 139, 19, 120 kişi yok.
Yani burada aslında çok söylenecek fazla da bir şey yok aslında. Bu son dönemin Türkiye'de, belki dünyada da çok yaygın bir şey. Şimdi muhalefet etmek, itiraz etmek, bir şeylerde tavır almak artık sadece bir pozisyon almaya indirgenmiş durumda. Bir neydi? Bir karikatür değil, tek karikatür değil de çizgi, birkaç karikatür okumuştum, birkaç yıl önce görmüştüm. Hep aklımdadır o. Çok alakasız gibi görülebilir. Ama şöyle bir şeydi. İki tane böyle sanatçı, bohem kılıklı genç, uzun saçlar, keçi sakallar ve bir sergi organizasyonu var. Şey diye konuşuyorlar. Facebook'ta gelen like, yüzlerce like geldi. Demek ki serginin açılışı var. Açılış içinde alışveriş yapıyorlar tabii ikram için. O kadar çok like gelmiş ki kasa kasa şarap almışlar ama sonuçta bakıyorsunuz karikatürün sonunda 10 kişi mine geliyor ve dolayısıyla şaraplar bu sergiyi düzenleyenlerin kendilerine kalıyor ve sabaha kadar içip sarhoş oluyorlar. Tabii bir karikatür ama Türkiye'de böyle bir olayın, dünyada da böyle bir olayın olduğunu biliyoruz. Sosyal medyada like atıp, beğenip ya da retweet edip, paylaşıp orada her şey bitmiş gibi oluyor. Şimdi sorarsanız CHP'li bütün milletvekilleri, HDP'li bütün milletvekilleri, İYİ Partililer infaz yasasının ne kadar gayri adil olduğunu, eşitliğe aykırı olduğunu falan söyleyecekler. Ama işleri olan mecliste oturuma katılmak ve oturumda itirazlarını dile getirmek ve oylarıyla da gerekirse, gerekirse değil gerekiyor. Oy zaten milletvekilinin yaptığı nedir? Sonuçta oylamalarda oy kullanmak. Ama oy kullanmaya gelince gitmiyorlar. Niye gitmiyorlar? Vardır bir takım kişisel nedenleri ama bunun onları oraya seçmiş olan kişileri ikna edecek hiçbir şeyi yok. Bir kendinizi cezaevinde haksız yere bu infaz yasasından yararlanamayan kişilerin yerine koyun ya da o kişilerin akrabalarının yerine koyun. Eşlerinin, çocuklarının yerine koyun. Mesela Selahattin Demirtaş'ın eşinin yerine koyun, Osman Kavala'nın eşinin yerine koyun, Ahmet Altan'ın çocuklarının yerine koyun. Ve o size sorsun, oylamada ne yaptınız? Ya işte tabii ki çok çalıştık ama zaten MHP ile AKP'nin oyları yetiyordu. Geçti. Olay bu kadar basit değil. Olay çok daha derin ve burada gerçekten adaletsizliğe, eşitsizliğe bir isyan varsa, gerçekten bir hukuk devleti arayışı varsa, bütün bunlar çabalayarak, gayret ederek, fedakarlık ederek olur. Hele bir de işiniz zaten buysa işinizi yaparak olur.
Ama işinizi yapmayıp ondan sonra gerektiği zaman demeçler verip tabii ki karşıyız, tabii ki şöyleyiz, böyleyiz dediğiniz zaman çok da fazla bir şey olmuyor. Burada tabii işin ilginç tarafı şu. Dibine kadar kriz yaşayan bir iktidar var ve bu iktidar her adımını zorlanarak atıyor ve her adımını atarken de başına bir şey gelebileceğinden, yanlış yapabileceğinden ve bu sefer filmin kopabileceğinden endişe ediyor. Ama öteki tarafta nasıl olsa iktidar her istediğini yapıyor, bizim ne kadar gücümüz var ki deyip hiçbir şey yapmayan ya da ağırdan alan ya da öyle çok da fazla gayretkeşlik göstermeyen bir muhalefet var. Dolayısıyla her iki taraf kendi krizleriyle beraber bu ülkeyi hep birlikte adım adım demokrasiden, çoğulculuktan, temel hak ve özgürlüklerden uzaklaştırıyorlar ve bütün bunlar şu anda yaşadığımız gibi salgın gibi çok büyük, çok herkesin hayatını tehdit eden bir süreçte oluyor. Maalesef böyle. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.